Hani parka gidecektik?
Parka gideceğiz ama önce annenin hastanede bir işi var.
Yeniden çalışacak mısın anne?
Hayır benim canım kızım. Doktor benim karnıma bakacak. Sana kardeşinin fotoğrafını gösterecek.
Benim kardeşim yok ki.
Aa, belli mi olur? Belki yoldadır, geliyordur kardeşin.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. <laughs> Gel bakalım.
Hadi gel.
Gel, kardeşin ne kadar büyümüş.
Gel, gel güzelim, gel.
Nerede bebek? Bir şey yok ki orada.
Bak işte tam şurada ama daha çok minik.
Çok mu minik? Kuş kadar mı?
Kuş kadar değil, erik kadar. Bu kadar.
Büyüyecek mi?
Tabii.
Ay Mercan, bak sana el sallıyor. Hadi sen de ona el salla.
Evet, her şey normal görünüyor. Şöyle güzel bir çıktısını alalım.
Erkek gibi görünüyor ama daha tespit etmek için çok erken değil mi?
15 haftadan önce belli olmaz. Bir ay sonra netleşir. Bakın.
Teşekkürler.
Sen kız mısın, erkek misin?
Bak. Gördün mü?
Bak Mercan.
Ya sen de böyleydin.
Minicik.
<laughs>
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.